Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. <laughs> Yanımda yine kocaman ya uzaydan gelmiş gibi görünen. Hakikaten eşim öyle söyledi. Ya dedi bu dedi uzay mekiği gibi görünüyor. Acayip bir şey bu yani. No, hani böyle seni takip eden evde robotlar vardır ya falan. Hakikaten böyle görünen bir ürün ve ya baktığınız zaman da yani çok hızlı bir şekilde abi tekerlekleri var. Tekerlekleri falan da mükemmel bir şekilde abi dönüyor. Bu bir hava temizleyici. Dreame P M yirmi Purifier ismindeki arkadaşlar bu hava temizleyicinin biraz size anlatmak istiyorum bunu. Şimdi yine eşimden örnek vereceğim. Çok doğru ve çok gerçekçi yorumları vardır kendisinin ve biz e, zaten biraz sonra göreceksiniz burada bu ürünün incelemesini yaparken mesela kendisi bana şöyle bir şey söylüyor. Ya Volkan dedi, bu çok lüks bir şey değil mi dedi bir ev için. Yani bir hava temizleyici almak gerçekten bir evde hani artık herhalde en son şeylerden bir tanesidir dedi. Fakat ben de ona şunu söyledim. Yani evet mesela şimdi bizim için bu gerçekten de en son ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi standart bir kullanıcı için ama bakın e, normalde alerji sorunu yaşayan onlarca, binlerce, milyonlarca insan var arkadaşlar dünyada ve bunların gerçekten de temiz bir havaya, iyi bir hava kalitesine ihtiyaçları oluyor. Bununla beraber özellikle son dönemde çocuğu olan aileler de mutlaka ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklardır. Baktığınızda çocuğu olan ailelerin bu tarz ürünlere ciddi anlamda ihtiyaç duyduğunu görüyoruz ve birçok insanın, hatta bakın benim arkadaşım var sevgili Orçun diye. Orçun'un başına gelen bir hikaye anlatacağım ben. Şimdi Orçun'ların bir tane köpekleri vardı ve daha sonra bir tane bebekleri oldu. Mesela köpekleri varken herhangi bir sorun yaşamadılar ama bebekleri olduktan sonra e, çocuk çok fazla e, işte daha bebekken yani çocuk hapşırmaya, tıksırmaya, çok e, sıkıntı yaşamaya başladı ve onlar e, tabii ki köpeklerini acaba evden uzaklaştıralım mı falan filan dediler. Köpeği başkasına sahiplendirelim mi dediler ve bir hava temizleyici alarak açıkçası sorunun belli bir noktada çözülmesini sağladılar. Yani hava temizleyiciler özellikle dediğim gibi alerjik sorun yaşayan insanlar için, bebekleri olan aileler için tek kelimeyle mükemmel. Mesela ben bir hep söylüyorum size tüy yumağıyla beraber yaşıyorum mesela. <laughs> Hakikaten bir tüy yumağıyla, nerede kendisi de bilmiyorum ama ee, çok da dedim gelmedi. İşte Bella'yı gösterebilirsem. Bella gel. Bella gel. Vallahi arkadaşlar bakın şu anda Bella'yı buldum. Göstereceğim bakın şu anda bir tüy yumağı. Yani gerçekten tüy yumağı. Şimdi böyle de bir evcil hayvanınız varsa hakikaten tüy konusunda sorun yaşamaya başlayabiliyorsunuz. Bundan dolayı e, böyle evcil hayvanı olan insanların da bu tarz ürünlerle beraber hayat kalitelerinin arttığını görebiliyoruz. Ben eşimin kendisine de bunu çok net bir şekilde söyledim. Yani evet bazı insanlar için böyle ürünler lüks olabilir. Fakat birçok insan için de bu ürünler ihtiyaç haline gelebiliyor. Abi şuraya bak, iki dakikada aldım. Her yer tüy oldu ya. Oh, şuraya bak, her yerim tüy oldu yani. iki dakika ya. iki dakika yani. Sadece iki dakika. Sadece kucağıma aldım yetti yani. Şimdi gel de hava temizleyici alma. Tabii evdeki kedinin tüyü yok ama Bella'nın tüyü var abi. Evdeki kedinin tüyü olmayınca ihtiyaç duymayabiliyorsun. Şimdi bu ürünün bazı özellikleri var. Biraz bunlardan açıkçası bahsetmemek yanlış olacak. Çünkü Enviro algılama teknolojisi diye bir teknoloji var. Zaten biraz sonra videonun içinde bunları size göstereceğim. Yani sizi takip ettiği bir sistem var. Hakikaten çok başarılı. Yani tamamen sizi takip ederek en iyi havayı size doğru sunması bu ürünün bence diğer ürünlere göre en önemli avantajı. Çünkü Diğer ürünler biliyorsunuz dikdörtgen şeklinde ürünler var. Altta filtre sistemi var. Üstte bir tane fan var ve sistem bu. Başka herhangi bir sistem yok. Fakat bu öyle değil. Bu sizi takip ederek size en iyi havayı sunma ile ilgili bir indekse giriyor. Eğer fark, yani birden fazla kişi varsa da herkes için en iyi havayı homojen bir şekilde dağıtıyor. Ama eğer tek başınızaysanız göreceksiniz zaten biraz sonra bütün arkadaşlar odaya sizi takip ederek en iyi havayı sizlere sunması sağlanıyor. Bununla beraber bilinçli hava sistemi denilen bir sistem var. Bu da cihazın adeta bir bilinçle hareket etmesini sağlıyor. Ortamı algılıyor ve ortamdaki arkadaşlar kirliliğe göre kendi içindeki fan, tabii ki otomatik modda kullanıyorsanız kendi içindeki fan sisteminin tamamen ve tamamen ayarlanması sağlanıyor. Yapay zeka da desteği sayesinde dediğim gibi ortamda ekstradan bir kirlilik olduğunda, yani atıyorum özellikle yemek yaptığınızda yemeğin kokusuyla beraber bir koku ortaya çıktığında burada tamamen ve tamamen sistem havayı temizleyip daha fazla insana daha iyi bir hava sunmaya sağlıyor ki bu bence çok önemli. Şimdi bu üründe Dual Flow Modulation teknolojisi isminde bir teknoloji var. Bu da bence çok önemli çünkü yüz metrekarelik bir alan içinde on metrelik temiz havayı arkadaşlar sizlere sunuyor ki bu yine bu segment içindeki en fazla havayı, temiz havayı sunan ürünlerin de başında geliyor. Bununla beraber bence yine bunun diğer rakiplerine göre, yani bir hava temizleyiciyle bunu karşılaştırıyorsanız bence en önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar bunda inanılmaz bir filtreleme sistemi var. dört yönlü bir filtreleme sistemi var. Zaten bunları göstereceğim. Ve bence yine en önemli özelliklerinden bir tanesi filtrelerin arkadaşlar yedi yüz yirmi gün boyunca, yani iki sene diyebiliriz. iki sene boyunca değiştirmeye gerek olmaması da yine bence bu ürünün önemli öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. Çünkü baktığınızda diğer hava temizleyicilerde sekiz ayda bir yılda değiştirilmesi gereken filtreleme sistemleri var. Bunun yedi yüz yirmi gün, yani iki sene boyunca filtrelerine herhangi bir şey olmaması, değiştirilmesinin gerek olmaması da bence bu ürünün tercihindeki en önemli detaylardan birisi olabilir. Şimdi tabii şeyden bahsettik, filtreleme sisteminden bahsettik. Burada notlarım var. Biraz notlarımdan da okumak istiyorum size. Şimdi bu dört katmanlı hava filtreleme sistemi, yani evinizde görünmez hava kirleticilerine karşı çok yönlü ve güçlü bir savunma sağlıyor. Bu sayede siz ve sevdiklerinize iç mekanda çok daha güvenli, taze ve sağlıklı bir nefes almanız sağlanıyor. Biyo savunma sistemi adı verilen de bir teknoloji arkadaşlar bununla beraber geliyor. Bakın bunları genellikle hiçbir hava temizleyicide görmüyoruz. Bu arkadaşlar U V C ışık ve plazma nova teknolojisinin birleşmesiyle ortaya çıkan bir teknoloji. Bu teknoloji sayesinde evinizdeki bakteriler de yok ediliyor. Yani sadece ortamdaki havayı temizleme derken havayı filtreleme değil, ortamdaki bakterilerin de arkadaşlar yok edilmesi sağlanıyor. on dört farklı hava kirletici ve dokuz farklı da bakteri ve virüs de arkadaşlar bu hava temizleyici mücadele ediyor. Zaten bunları anlatacağım, göstereceğim biraz sonra. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi bu ürünü hemen kutudan çıkarttık. Hemen yapılandırmasını yapalım. Nasıl temizleme yaptığına bakalım. Sistem nasıl çalışıyor? Hadi gelin buna yakından bakalım.
Arkadaşlar <laughs> gerçekten çok büyük bir alet, bakar mısın? Bir de yani şu anda tekerleklerin olması da yani inanılmaz rahat bir şekilde kullanım sağlıyor. Hakikaten yani müthiş ya. Müthiş bir ürün abi. Çok net söylüyorum ya, evinizde evinizi kaliteli bir hale getiren ya da bulunduğu yeri kaliteli bir hale getiren hakikaten çok enteresan bir alet. Çok güzel görünüyor. Müthiş görünüyor baştan. Bunu tasarımsal anlamda gerçekten çok güzel görünüyor. Tabii ki bu ürünü kutudan çıkarttık. Hatta ben kutuyu da yanlış açmışım. Ya ben kutuyu öyle çevirdim, böyle çevirdim, öyle yapmaya çalıştım, böyle yapmaya, öyle yapmam lazım demiş sadece. <laughs> Bunu da yan tarafta iki tane tutma yeri varmış. Şu ters açmam gerekiyormuş. Neyse, bunu da en azından öğrenmiş olduk. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Hemen bakın ben size göstereyim. Yapacağımız şey şu. Bunun yapılandırmasını yapacağız. Bakın hemen ben buradan ekran kaydını başlatıyorum. Dreame uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Hemen sağ üst taraftaki üç noktaya tıklıyorum ve cihaz ekle diyorum arkadaşlar. Bakın cihaz ekle dediğim zaman burada direkt olarak şu anda Q R kodu tarama sistemi çalıştı. Bakın arka tarafta Q R kod var. Direkt olarak Q R kod bunu taradı. Daha sonra da ağımın arkadaşlar şifresini istedi. Hemen onu girelim. Arkadaşlar bunun üzerinde bir tane tuş var. Hemen güç tuşunun yanındaki tuş arkadaşlar. Bakın ben buna basılı tutuyorum. Bir üç saniye falan buna basılı tuttuğunuz zaman direkt olarak telefon moduna giriyor. Hatta onu da bakın görselini paylaşayım. Şu anda bağlantıya hazır. Hemen next step diyorum. Next step diyorum. Hemen kablosuz bağlantıdan arkadaşlar Dreame'i kendi sistemini onu arkadaşlar şey yapıyoruz, ba-, e, ekliyoruz. Çünkü ona, e, wireless'tan bağlanıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi direkt olarak bakın telefon cihazı bağlandı. Cihaz Wi-Fi ağı verileri alındı ve cihaz ağı bağlanıyor dedi. Bunu yapabiliyoruz. Yani burada bunu yaparken de şunu söyleyelim. Mesela burada bir de kumanda var. Yani biraz sonra bu uygulama içinde göstereceğim şeylerin hepsini burada kumandadan da halledebiliyoruz. Ve kumanda ile işimiz bittiği zaman da üzerine arkadaşlar mıknatıslı bir yapıştırma sistemi yapmışlar. Hakikaten oldukça başarılı. Bu arada bitti ve hemen burada bitiriyoruz. Şu anda da cihazımız direkt olarak arkadaşlar burada bizleri karşılıyor. Cihaza git diyorum. Eklentiler indiriliyor ve yüzde yüze geldiği zaman cihazımız arkadaşlar açılacak burada. Tüm her şeyi yapabilme imkanına sahip olacağız. Ee, kullanmadan önce sözleşmeyi şey yapalım. Bakın yeni bir sürüm gelmiş, güncelleme gelmiş. Bu güncellemeyi de hemen yapalım. Öyle devam edelim. Aygıt yazılımı da sürekli olarak bizlere sunuluyor. Bence bu da güzel bir şey. Şu anda güncelleme arkadaşlar başarılı dedi ve direkt olarak onaylıyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi hava sıcaklığını, odanın içindeki sıcaklığı gösteriyor, nemi gösteriyor. Bu da bence oldukça önemli. Kapalı alan ya da açık alan e, detayları bizde burada sunulmuş durumda. Ortamdaki kirlilik seviyesini gösteriyor. Bununla beraber fan hızını dilediğiniz gibi ayarlama imkanına sahipsiniz. Bakın buradan en üst seviyeye alıyorum arkadaşlar şu anda. Yani mikrofona ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama şu anda Yani buradan inanılmaz bir hava veriyor. Onu söyleyebilirim. Buradan fan hızını kendimiz dilediğimiz gibi ayarlama imkanına sahibiz. Burada eğer yani bunun bence güzel taraflarından bir tanesi şu. Kışın sıcak hava verme imkanı da var. Eğer e, ihtiyacınız olursa sıcak havayı da buradan açma imkanı sahip. Bakın burada sıcak havalı şu anda kırk dereceye kadar sıcak havayı buradan açma ya da kapatma imkanına sahipsiniz. Burada yani sizi takip etmeyi eğer istiyorsanız direkt olarak sizi takip etmesini de buradan sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel. yüz seksen derece dönme imkanına sahip. Bununla beraber soğutma modu var. Şu anda ben mesela şu an soğutma modunu kullanıyorum. Tabii bu soğutma modu normal e, bir hava temizleyiciden daha farklı çalışıyor. Hakikaten içerisi, içeri de bir hava vererek arkadaşlar burada çok daha iyi bir performansa imza atılmasını sağlıyor. Akıllı arıtma var. Evcil hayvan temizliği adında bir açıkçası e, şey de kullanılmış. Bizim tabii ki bir evcil hayvanımız olduğu için bunu evcil hayvan modunda da kullanmak mümkün olabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ama akıllı arıtma da yeterli olabilir diye tahmin ediyorum. Zamanlayıcı var ve filtrenin de şu anda yedi yüz yirmi gün, yani iki yıl boyunca filtreyi değiştirmeye ihtiyacımız olmayacak diye tahmin ediyorum. Bu da bence en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü baktığınızda genellikle bu tarz ürünlerde filtrenin çok daha sık değiştiğini görebiliyoruz. Burada filtre tarafında da bence iyi bir işe imza atılmış gibi görünüyor. Açıkçası söyleyelim, çok kolay, çok anlaşılabilir bir arayüzü var. Çok da güzel bir şekilde yapılmış ve buradan her şeyi kullanma imkanı sahipsiniz. Tabii ki burada kumandadan da tüm bu yaptığımız arkadaşlar işleri kumandadan da yapıyoruz. Kumandayı da size kısaca anlatayım. İnceleme öyle devam edelim. Arkadaşlar bu ürün bence en önemli özelliklerinden bir tanesi filtre sistemi. Çünkü sadece bir filtre sistemi yok. Hatta göstereceğim. Üçlü bir filtre sistemi var içinde ve bununla beraber U V ışığı da var. Yani sadece bu çektiği havayı filtreleme sisteminde değil, U V ışığıyla e, ortamdaki mikroorganizmaların da ölmesini sağlıyor. Bu, bundan dolayı gerçekten yani bir e, özellikle evcil hayvanı olanlar, özellikle çocukları için böyle bir ürün satın alacaklar için bence çok önemli. Bugüne kadar böyle bir teknoloji görmemiştim. Çok basit hayatım, bak gelirsen şöyle hemen şöyle bak şuradan açıyorum. Pardon, şeyi de düştü. Bunu çıkarttık. Kumandamız düştü ama kumandayı aldım. Kumandayı da bak şurada tekrar mıknatıslı bir şekilde buraya koyuyorum. Ee, şunu şöyle koyalım. Bak bir de buradan bir tane aynı şekilde çıkartma yeri var. Bak şunları da çıkartalım. Bak şimdi burada bir filtre sistemi var. Tamam bak bunu böyle buradan çekiyorum. Şimdi bak. Bir tane de burada bir filtre sistemi var. Bunu da buradan çekiyorum. Şimdi şöyle gösterelim. Şimdi filtreler bu şekilde. Ama burada bakın bir tane daha filtre var. Yani burada İkili bir filtre sistemi zaten burada var. Bakın burada ana filtre burada, HEPA filtre. Burada ikinci bir yine e, toz toplama filtresi yine burada var. Bununla beraber hayatım şöyle eğer gelip gösterme imkanına sahip olursam bak bir tane de şurada bir filtre var. Bakın bir tane de şurada bir filtre var ve bu filtrenin de içinde U V ışığı var ve bu tozlar geldikten sonra hem bütün filtrelerden beraber geçerek yukarı doğru çıkıyor ve tamamen ve tamamen buradan da havayı arkadaşlar şuradan da dışarı doğru atıyor. Ee, yani şunu belirtmem lazım. Eşimin ilk bu ürünü gördüğünde söylediği şey ne dedin? <laughs> Uzay mekiği. <laughs> Uzay mekiği gibi bu ne dedi gerçekten? Hakikaten uzay mekiği gibi. Bulunduğu yerin kesin, yani şunu çok net söylüyorum bak, bulunduğu yerin kalitesini arttıran bir ürünle karşı karşıyayız. Gerçekten bunu aldığınız zaman oldukça işe yarayacaktır diye tahmin ediyorum. Özellikle çocuğu olan aileler için ki bu, bu filtrelerin de kullanma ömürlerinin şöyle söyleyelim. Bak bunu takmak çok basit. Böyle yerleri var hemen. Bu yerlerine getiriyorsun abi bunu. Şurada yerleri var. Bunu yerlerine getiriyorsun, takıyorsun. Bu kadar bitiyor. Şunları da abi hemen getiriyorsun bu şekilde. Zaten mıknatıslı bir sistem. Çok kolay bir sistem. Takması çok kolay. Dediğim gibi bu şekilde mıknatıslı bir sistem. Direkt olarak arkadaşlar oturuyor ve hızlı bir şekilde kurulumunu yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Açıkçası şunu söyleyeyim. Bak zaten şu an takip etme sistemi direkt olarak çalışmaya başladı. Şu anda seni takip ediyor hayatım. Bak şu an dönüyor. Ve şu an dediğim gibi mesela bak bir taraf, biraz daha böyle bu tarafa doğru gel. Biraz daha böyle bu tarafa doğru gel bakalım. Bak gördün mü? Direkt olarak seni şu anda yani havayı direkt olarak sana doğru vermeye çalışıyor. Yani burada böyle bir güzelliği de var bu işin. Oldukça başarılı bir performansa imza atıyor. Bu ürünle ilgili benim yani küçük bir eleştirim belki olabilirse şu olabilir. Yani çok büyük bir burada alan var arkadaşlar. Ben bunu ilk böyle gördüğümde e, ya dedim bu acaba ekran mı falan dedim. Bu ekran değil. Burada bir ekran var. Zaten şimdi göstereceğim. Ama çok küçük bir ekran. Bilgi ekranı gibi çalışıyor. Eğer bir sonraki modelinde bu ekranı gerçekten de büyütüp böyle büyük bir ekran buraya koyarlarsa ve ev içindeki kullanma şeklimizde biraz belki küçük notlar falan filan yapabileceğimiz, belki eşimin bana buraya bir mesaj gönderebileceği falan bir şey yapılabilirse eğer e, hakikaten çok ama çok başarılı olur diye tahmin ediyorum. Yani hani YouTube izleme için falan filan değil ama belki ufak notların buralara alınarak evde bir şeylerin unutulmamasını sağlayabiliriz burada. Ya da belki fotoğraflarımızı yükleyebiliriz. Burada fotoğraflar da oluşabilir. Nasıl olur? Mantıklı değil mi?
Harika.
Harika olur. Yani evimizi daha da kişiselleştirme imkanına sahip oluruz buradaki ekran sayesinde. Şurada küçük bir ekran var. Şimdi size o ekranı göstereceğim. Bakın arkadaşlar burada şöyle bir ekran var. Yani böyle ekrana baktığımız zaman da burada ekranda işte şu anda otomatikte olduğunu görüyoruz burada. Bununla beraber bakın bunu buradan da ayarlama imkanına sahibiz. Buraya da tekrar basabiliriz. Bakın şu anda içerideki e, havanın kirliliğini bize gösteriyor. Bakın şu an tekrar basıyorum. Bakın yine havanın kirliliğini şu anda gösteriyor.
Havayı ne kadar temizlediğini gösteriyor. Burada farklı farklı parametreler var. Şu anda sıcaklığı gösteriyor mesela arkadaşlar. Bakın şu anda içerideki nem oranını gösteriyor. Yine burada tek tuşa basarak, yani şu güç tuşunun yanındakine basarak gösteriyor ve burada filtrelerin ne kadar kaldığını gösteriyor. Bunlar dediğim gibi güzel özellikler açıkçası. Ee, şu anda tekrar ana geldi, başa geldi. Burada bir kumanda var. Yani bu kumanda da böyle farklı farklı şeyler yarıyor. Burada modlar arasında geçiş yapmamız sağlanıyor. Bununla beraber eğer sıcaklık, sıcak üflemesini istersek, ki öyle bir özellik de var. Yani kırk dereceye kadar sıcaklığı var. Bunu zaten arayüzde göstermiştim. Yine e, buradan da sıcaklığı arkadaşlar şu tuştan ayarlayabiliyoruz. Burada da soğutma, ya soğutma demeyelim ama yani sıcaklığı en azından iptal etme tuşu diyebiliriz buradaki tuşu için. Ve burada da timer var. Yani zamanlayıcısı var. Ve buradan da yine bakın şimdi mesela şunu basalım. Bakın şu anda arkadaşlar bastım. Bak şu anda kedi modunu aldı. Evcil hayvan modunu aldı yani. Bakın şu anda bastığım zaman otomatik modu aldı. Buradan şeyleri değiştirebiliyoruz. Modları şuradaki tuştan değiştiriyorum. Bakın şu anda otomatiğe aldı gördüğünüz gibi. Şu an yine evcil hayvan modunu aldı. Buradan bunları ayarlayabiliyoruz. Bununla beraber hemen otomatiğe almak istiyorum bunu arkadaşlar. En güzeli otomatikte kalması bence. En sevdiğim mod da açıkçası bu, kendisi ayarlayabiliyor. Bununla beraber bakın buraya tıkladığım zaman da şu anda bu fanın ne kadar hızlı çalışmasını buradan ayarlayabiliyorum. on tane kademe var. Şuradan basarak arkadaşlar bakın şu anda şu an bayağı karşımda bir vantilatör varmış gibi bir hissiyat bırakıyor. Ama vantilatörden daha iyi, çünkü vantilatöre baktığımız zaman şöyle bir şey var. Vantilatör arkadaki havayı komple alıp size itiyor. Bu, buysa aşağıdan temiz, aşağıdan havayı alıyor ve bunu temizleyip arkadaşlar bize atıyor. Bu da dediğim gibi çok ama çok güzel bir özellik. Burada dediğim gibi farklı farklı özellikler var. Yani kumandayı da kullanabilirsiniz ama ben genellikle bunu uygulamadan kullanacağımı düşünüyorum. Birçok insanın da bunu uygulamadan kullanacağını düşünüyorum. Buraya hemen şöyle, özür dilerim. Şöyle göstereyim. Bakın abi buraya bunu takıyorsunuz ve burada da bu duruyor. Kesinlikle tasarımsal anlamda da mükemmel. Bak şimdi şöyle dolaşayım. Şöyle geleyim. Bak şu anda bana doğru gelmeye başladı. Direkt olarak. Ya çok bu anlamda inanılmaz başarılı. Yani beni sürekli olarak takip ederek bana temiz havayı arkadaşlar bulunduğum yerde sürekli olarak verebiliyor. Bak şu an döndüm. Bak o da benimle beraber şu anda dönmeye başladı. Gerçekten çok güzel. Hani bugüne kadar hiçbir e, hava temizleyicide görmediğim özellikler bunlar. Ama az önce de söylediğim gibi yani şu kadar küçük bir ekran yerine bu büyük bir ekranın buraya konması bunu başka bir seviyeye getirebilirdi. Bunu da söylemiş olalım. Gerçekten çok ama çok güzel bir ürün.
Arkadaşlar benim Dreame P M yirmi Purifier ile ilgili söyleyeceğim, anlatacağım şeyler bunlar. Eğer hava temizleyici konusunda gerçekten de en iyi almak istiyorsanız ve uzun süreli bunu kullanmak sadece havam temizlensin değil, beni bakterilerden de korusun, çocuğum bakterilerden de korusun diyorsanız şu anda bence en uygun fiyatlı çözüm tartışmasız bu. Bunun özellikle evinize koyduğunuzda evinizi de daha kaliteli bir hale getirdiğini görebileceksiniz. Bu ürünün ben kesinlikle hem evler için hem de ofisler için çok ama çok kullanışlı olabileceğini düşünüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.